Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda e, iç içe loop'lardan bahsetmek istiyorum. E, iç içe loop'lar e, çok sık kullanılmasa da duruma göre tabii ki değişiyor ama yine de kullanılabilen yapılar. E, mantığı aslında loop'u anladıysak gayet okey ve basit bir mantığı var ama yine de ben bir üzerinden geçmek istiyorum açıkçası. E, for loop'la şu anlık yapacağım. While'da da yapabilirsiniz, normal loop'la da yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. E, şimdi en dıştaki for'da bir değer döndüğü zaman, yani bir iterasyon arttığı zaman içerideki for arkadaşlar kaç kere çalışmasını istiyorsak o kadar çalışacak her bir iterasyon için. Bu önemli. Her bir iterasyon için, yani counter bir şu anda e, bir ile sayı bir arasında demişiz. Sayı bir ne? üç. Şimdi bir için çalışacak. bir için çalıştığı anda counter iki, yani ikinci loop'um için o da dörde kadar çalışacak demişim. Bakın sayı iki, birden sayı ikiye kadar çalış demişim. Şimdi bir için buradaki kod dört kere yazacak. Sonra ikinci değer için buradaki yine dört kere, üçüncü için dört kere. Yani şunu söyleyebiliriz. İçteki loop dıştakinin değeri çarpı, yani çalışma sayısı çarpı içtekinin çalışma sayısı kadarlık bir bize çıktı verecek. O kadarlık kod çalıştıracak. Hemen ne demek istediğimi şöyle açıklayayım arkadaşlar. Bakın. Çıktıyla beraber daha da oturacaktır. En dıştaki çalıştı. Ben dış loop'ta çalışıyorum. Değerim bir. Bakın bu çalıştı şu anda. Bu kod bloğu. Sonra for'un içine girdi. Bakın for'da dört kere çalıştı bir için. Ben iç loop'ta çalışıyorum. Değerim bir, iki, üç, dört dedi. Bu loop bitti. Bu loop bitince bir sonraki iterasyona geçti dıştaki için ve ben dış loop'ta çalışıyorum. Değerim iki dedi arkadaşlar. Şimdi değerim iki dedikten sonra yine dört kere çalıştı. üç için yine dört kere çalıştı ve toplam aslında bu kod on iki kere çalışmış oldu. Şimdi bu loop'u yazarken dikkat edin. Çünkü çok fazla kod bloğu çalıştıracaksınız ve içteki for, yani daha doğrusu içteki loop'unuz dıştakinin sayısı artı içtekinin sayısı kadar çalışacak. Bu tehlikeli bir durum ama bazı durumlarda tabii ki kullanmamız gerekebiliyor. Sadece bunu bilmeniz lazım. Yani her bir değeri için bu arada burada üçte dört, beş tane daha içi loop yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok ama her bir dıştakinin değeri kadar içte de arkadaşlar çalışacak demektir. Bu dediğim gibi riskli ama kullanılabilir mi? Elbette kullanılabilir. O yüzden göstermek istedim. Zaten kısa bir video olarak tutacağım bunu. Bir sonraki derste görüşmek üzere.